Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Kitabınızın 99. sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. 1. Tabloda verilen çarpma işlemlerindeki birinci çarpanları en yakın onluğa yuvarlayarak çarpımları tahmin ediniz. Sonra işlem sonuçlarını bulunuz. Tahminlerinizi işlem sonuçları ile karşılaştırınız. Tabloyu örnekteki gibi tamamlayınız denmiş. O zaman önce tahmini çarpımlarımızı bulalım. Evet. Burada 81 ile 9'u çarpmamı istiyor. O zaman 81'i onluğa yuvarladığımda aşağı yuvarlanır değil mi? 80 ve 80 ile de 9'u çarpacağım. 9 kere 0 0, 8 kere 9 72. Yani sayım 720. Şimdi de gerçek sonucu bulalım. İşlemin sonucunu bulalım. Yani 81 ile 9'u çarpalım. 1 kere 9 9, 8 kere 9 72. Yani gerçek sonuç 729, tahmini sonucum 720. Şimdi de bunların farkını bulalım, karşılaştıralım. Bakıyoruz ki 9 fark var. Diğer bir işleme bakalım. 79 ile 8'i çarpıyoruz. Evet, tahmini olarak 79 neye yuvarlanır? 79 onluğa yuvarladığımda 80 olur. O zaman 80 ile de 8'i çarparsam 8 kere 0 0, 8 kere 8 64, 640. Şimdi de gerçek sonucu bulalım. Yani 79 ile 8'i çarpalım. 8 kere 9 72, elde var 7. Şuraya yazdık. 7 kere 8 56. 56'ya 7 ekliyorum. 63. Evet, aradaki farkı bulalım. Evet, bu işlemde de aradaki farkımız 8 çıktı. 94 çarpı 7. 94'ü yuvarlayalım. Onluğa yuvarladığımızda 94'ü 90'a yuvarlanır. 90 ile 7'yi çarptığımda da ne buluyorum? 7 kere 9'dan 63 yazıyorum ve 630 buluyorum. O halde gerçek sonucu bulalım. 94 ile 7'yi çarpalım.
4 kere 7 28, elde var 2. 7 kere 9 63, 2 daha 65. Gerçek sonucum 658. 658'den 630'u çıkararak farkı bulayım. Yani iki sayıyı karşılaştırayım. 8, 2 ve 0. 28 buluyorum bunun cevabında. 55 sayım onluğa yuvarlandığında yukarı yuvarlanır, yani 60 olur. 60 ile 6'yı çarptığımda tahmini sonucu bulurum 360. O zaman bir de gerçek sonucu bulalım. İşlemin gerçek sonucu 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 6 30, 3 de elde 33, yani 330. 360 ile de 330'un farkını alayım. İki sayıyı karşılaştırmış olayım. Evet, bunların farkı da 30 çıktı. Son sorumuz 72'yi kaça yuvarlarım onluğa yuvarlarsam? 70'e. O zaman tahmini çarpım 70 çarpı 2'den tabii ki 140. Bir de gerçek sonucu bulalım. İşlemin sonucunu 72 ile 2'yi çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 7 14, 144. İki sayımızı karşılaştırdığımızda aradaki farkın 4 olduğunu görüyoruz.